Merhaba arkadaşlar. Temel Undetected eğitim setimizin 5. dersinde stub dosyamızın entry point adresini değiştirmeyi öğreneceğiz. Bunun için Ollydbg kullanacağız tabii ki. Hemen programımızı açalım. Daha sonra stub dosyamızı içerisine atalım. Buradan push ve call adreslerini almamız gerekiyor. Hemen bir metin dosyası içerisine kaydedelim. Call adresimizi de alalım. Daha sonra bunları silmemiz gerekiyor. Buradan nopluyoruz. Ve boş bir satır arıyoruz. Burası yeterince iyi. Hemen buraya yapıştıralım. Push ve call adresimizi yapıştırdık. Daha sonra bu adres satırını kopyalıyoruz. Bu bize lazım olacak. İşlemimiz bu kadar. Bu temel düzey anlatım olduğu için işlemimiz bu kadar da sınırlı kalıyor. Dosyamızı kaydediyoruz. Stub.2 olarak kaydedelim biz. Daha sonraki işlemimiz değiştirdiğimiz adresi yenisiyle eklemek olacak. Bu eski entry point adresimiz, bu da yenisi. Son 4 taneyi kopyalamamız yeterli. Hemen bunu yenisiyle değiştiriyoruz, kaydediyoruz. Gördüğünüz gibi eski adreste aynı hatayı veriyor. Hemen bunları bir masa üstüne alalım. Bir tarayalım. Birinde eski, birinde yeni dosyamızı taratalım ve sonuçları görelim. Gördüğünüz gibi bu eski adresimiz, eski stub dosyamız. Burada ise taraması tamamlanmamış. 25'i 35 olarak gösteriyor. Burada ise 21'i 35. Tabi basit düzey olduğu için pek bir şey ifade etmiyor ama şimdi geçebildiğimiz antivirüslere bakalım. Alt üstü iki tane satır değiştirmiş olduk. Doktor Web. Diğerlerine bakalım. Çok ahım şahım sayılan, her yerde adı geçen Norton. Peşinden Panda. Ve son olarak yine Panda Command Line. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sadece bir programın entry point adresini değiştirdiğimizde bize 4 antivirüsü geçmemize neden oluyor.